Tepki Tayfa tepki veriyor.
Arkadaşlar merhaba, Tepki Tayfa kanalına hoş geldiniz. Bugün Manifest'in işte olaylı videosunu izleyeceğiz, konserini izleyeceğiz. Daha önce bir müziğini izlemiştik zaten. Şimdi ama müzik değil, daha çok başka şeylere tepki vereceğiz. Şimdi ben bunu ilk kez izliyorum bu arada kamera karşısında. Ben sadece twerk kısmını gördüm haberlerden kısa olarak. Ama uzun halini ilk kez izliyorum ve doğal da tepkiler vereceğiz. O şekilde başlayalım.
Uzun halde 5 dakika yani. 5 dakikada kesilmiş görüntülerini izleyeceğiz.
Aynen. Evet.
Hadi bakalım. Burası çok iyi. Bu gruba yakışmıyor yani şu kız. Değil mi?
Ha?
Şu kız bu gruba yakışmıyor.
Hangisi?
Arkada. Bu. Ses yok da dans var işte.
Kanka bu konserde 18 yaşından küçükler var mıydı?
Yoktu.
Hiç mi yoktu?
Artı 18 diye belirtip almadılar.
Kanka bunlar ne biçim hareketler ya?
Ya konsere de benzemiyor. 6 kişi bağıra bağıra şarkı söylüyor. Sesleri güzel değil.
Ya bu şey gibi böyle konser değil de 6 kişi 7 kişi toplanmış evde kendi aralarında parti yapıyorlar gibi. Yani bu hareketler böyle bilmiyorum. Rastgele random hareketler yani. Bakıyor gülüyor ona işte böyle alıyor çeviriyor. Bu ne amına koyayım?
Çocuksu değil mi? Zaten yarışmadan çıkmış bunlar.
Bu ne oğlum, şeyin hareketini yaptı. Smoke muydu? O bir tane rapper var ya.
Hı hı.
Ayak hareketi yapıyor. Onun hareketini yapıyor. Ne yapıyor yani? Bir de jartiyer giymiş çıkmış sahneye. Bu ne amına koyayım? Hayır deminden beri izliyorum da mantıklı bir şey arıyorum.
İtici ya.
Yok yani.
Sence neden yaptılar?
Bilmiyorum kanka.
Bence prim yapmak için yaptılar. Konuşulmak, daha çok takipçiye ulaşmak, haber olmak için.
Ya Shakira gibi olmak istiyorlar.
Ülke zaten
Shakira olamazsın kardeşim sen, anladın mı yani?
Shakira'nın sesi var. Sizde ses yok. Kızacaksınız da böyle düşünün yani, sesi yok yani. Şu hareketlere bak Allah aşkına. Lezbiyen dansı yapıyorlar şu an. Bu nasıl bir etek ya böyle?
Kanka yok ya. Vallahi harbiden yani.
Soğudun değil mi manifeste?
Ulan bir de böyle bir şey Türkiye'de hiç olmaz yani, anladın mı?
Hele buna hiç yakışmıyor.
Türkiye'de böyle bir şey belki yurt dışında ya bu kanka konser değil oğlum, bir striptease club sanki amına koyayım.
Aynen, Antalya'da, Muğla'da falan böyle yerler var. Eğer artı 18 yapıyorsan bunun görüntülerini sızdırmayacaksın ki sadece oradakiler bilecek. Şu an çocuklar herkes gördü yani.
Ne yapacaksın dedim.
Yanlış mı? Sızdırmayacaksın görüntüleri.
Ha evet.
Görüntü almak yasak olacak. Çünkü tüm çocuklar gördü bunu yani. Etkilenecekler.
Ya bir de şey açıklaması yapmışlar galiba. Biz zaten 18 plus demişiz konserde falan. Oğlum zaten bu görüntüler sonradan işte X'a gidiyor, Instagram, sosyal medyalarda her yerde paylaşılıyor, ediliyor. Sonra çocuklar zaten bakıyor, görüyor ki orada.
Ki çocuklar.
Oraya gitmeyen zaten gitmiş gibi oluyor yani. Böyle baktığında videoya falan. Ya bir de bunları böyle kendilerine idol alan işte genç teenagerlar işte 13, 14, 15 yaş aralığı kızlar falan var.
Çocuklar, bebekler.
Hani bakıyor bu hareketleri diyor ki aa ne güzel o zaman ben de yapayım, evde başlıyor <laughs> yapmaya falan. Yanlış yani kardeşim, yanlış, anladın mı? O kadar.
Yanlış. Yani hayasızca hareketlerden soruşturma açılması ve büyük ihtimalle de para cezası alacaklar bundan dolayı.
Bilmiyorum abi. Ay.
Bence doğru karar.
Ya biz mesela şey de izledik hani hangisi kızların bir Bu grubun da Kore'de.
Blackpink.
Blackpink'ti galiba. Onlarda böyle hareketler yok değil mi? Hiç.
Yok.
Onlarda böyle bir şey yok. Onlar daha çok böyle profesyonelliğe, o güzel, evet, güzel güzel dansları var.
Biz onlarla karşılaştırmadık zaten geçen videoda. Danslarını ama.
Bu şekilde teşhircilik yok. Onlar bile böyle bir hareketler yapmıyor.
Bak da
Sen neyine güveniyorsun da Türkiye'de bir de böyle bir şey yapıyorsun. Yani bilmiyorum.
yani prim yapmak için yapıp taşı gelini oturtmuşlar, primini yaptılar.
Evet.
Kaç milyonlu bilmiyorum takipçileri ama bayağı artmıştır. Gündeme de oturdular yani, reklam ajansı iyi çalışıyor bence. Yapılmaması gereken şeyler.
Ya saçma sapan video. Geç. Arkadaşlar buraya kadardı. Çok da fazla konuşmaya gerek yok yani.
Üzücü bir durum.
Aynen. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.